Evet değerli izleyicilerimiz, Urfa'daki yolculuğumuz devam ediyor. Türkiye'nin, dünyanın en kaliteli isotu tabii ki nerede yapılıyor? Urfa'da yapılıyor. Haliliye Belediyesi'nin de desteklediği kendi tesisleri de diyebiliriz. Bilmiyorum, daldım, her taraf isot. Ablalar çalışıyor, abiler çalışıyor. Bir abi de ne yapıyor biliyor musunuz değerli dostlar? Benim dinlenme vaktim, ben şu an konuşamam dedi. İşte size Türkiye'nin en güzel çocuğu. La şunu yanına şöyle öte git, öte git, öte git, öte git, öte. Ha? <laughs> Abo, ne yapıyorsun? Hı? Uykun mu geldi?
He.
Şöyle bir bak bakalım şuraya. Uyudun mu? İsot mu yaptın? He? Ne güzel ya. İşte sağlık bu değerli dostlar. Yani öyle konforlu yataklarda yatarak sağlık bulamıyorsunuz. Asıl sağlık ayağınız, eliniz, bedeniniz toprağa değecek. Yahu topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Biz bu toprakları her zaman seveceğiz. İsmin ne?
Ömer Asaf.
Ömer?
Ömer Asaf.
Ömer Asaf.
He.
Yahu ne güzel bir çocuksun Ömer. Şöyle bir dizlerin üstüne kalk bakayım. Gel bakalım. Ömer'e bak, Ömer'e. Allah sana Hazreti Ömer gibi adaletli olmayı, Hazreti Ömer gibi güçlü olmayı, Hazreti Ömer gibi de ne yapmayı? Her şeyin hakkını vermeyi nasip eylesin. Ömer Asaf adam gibi adam. Neyin oluyor abi?
Bizim torundur.
Torun mu? Uyku vakti mi?
He, uyku vakti değil ama yorulmuşuk yani.
Abi sen nasıl baba yiğit bir adamsın ya?
<laughs>
Abi?
Yorulmuşuk, yorulmuşuk.
Abi ne yorulmuşsun. Allah nazardan saklasın. Bu nasıl bir ev abi ya? Kurek sapı gibi yemin ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
<laughs> İsim ne hacı abi?
Mehmet Polat.
Mehmet Polat abi.
Evet efendim.
Mehmet Polat abi ne yapıyoruz şimdi abi?
Şimdi biberle uğraşıyoruz.
Biberle uğraşıyorsun.
Ee, son zamanları dinlenin.
Dinlenme vakti, torunla yan yana yattın.
Evet.
Çok güzel bir çocuk. Allah nazardan saklasın.
Ee, Allah razı olsun.
Şimdi astık buraya mı abi? Bunu bir anlat bize Ömer abi. Şöyle bir kalk bakalım abi. Mehmet abi şimdi bu buralara astık. Şöyle bir görelim.
Evet.
Burası Haliliye Belediyesi'nin desteklediği bir yer.
Belediyemizin desteklediği yani tabii tabii belediyemizdir.
Desteklediği. Şimdi zamanı mı?
E, biberin tam zamanı ama evet.
Şimdi is- tam zamanı. Bunun isotunu mu yapıyorsunuz?
Evet.
Bu topraklarda yetişiyor.
Yetişen o vakti evet.
Şimdi vakti. Serildi diyorsun. Bir taraftan makineler işliyor.
Evet. Evet.
Ablalar orada çalışıyor abi.
Çalışıyorlar.
Türkiye'nin en kalitelisi diyor musun abi?
Türkiye'nin en kaliteli biberi Urfa'da olur.
Urfa'da olur.
E, acısıyla beraber.
Eyvallah abi.
Evet.
Ne kadar sürüyor? Yani hasatı, kurutulması, isot haline getirilmesi.
Ya günlük olarak getirdiğimiz ancak bir haftada sofraya hazır olur. Yani
Hmm. Yahu şunun yanına git.
evet.
<laughs> Abi Ömer işi biliyor ya. Vallahi işi biliyor abi. Of. Urfa yanıyor. Çadırın altı püfür püfür. Hele bir de biber kokusu geliyor ya var abi. Yan gel yat. Ömer. Keyif sende be. He? Ay, adamım benim be. <laughs> Hay vay. Hey maşallah be. Elense çekiyor be. Ay, ay. Ay, ay. Kaç yaşındasın?
Söyleme.
Abi o sen çok güçlüsün ya. Bunu, bu gücü nereden buluyorsun Ömer? He? Oh, ay adamım benim be. Evet değerli izleyicilerimiz, bu gördüğünüz genç delikanlı Şanlıurfa'nın Haliliye'nin medarı iftiharı Mehmet Polat. Adı Mehmet, biberle çeker zahmet, soyadı Polat, rakibini kaldır kündeden at diyorum. Öğlen vakti geldiği zaman da sünneti seniyedir abi, çadırda yat diyorum.
Ya,
Ömer abi biberleri serdik. Kaliteli, güzel. Sağ taraftakiler ne? Buradaki pozisyonu bana bir anlat Ömer abi.
toz biber.
Bu mesela şu anda kaç gün daha kuruyacak?
Üç günde, yani bugün bu sofraya hazır hala gelir üç günde.
Eyvallah.
Bu şekilde kurur, çekilir. İşte bugün akşam üç gün bu, yani sofraya hazır olma süresi üç gündür.
Ha, üç gün yatıyor. Eyvallah. Yani tarladan alınıp isot haline kullanılmaya getirme sürecine kadar sürüyor.
Bu üç gündür ama yani bu e, kırmızı haliyle, ama sen dersen bu mor kırmızı olsun, bir haftada, yani aldığımız günden bir haftaya kadar siyah olur, mor olur, o da karşıda bak görür şimdi o gidelim.
Eyvallah. Gel abi. Burada ablalar şimdi çalışıyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi.
Evet. Biberimiz Urfa'nın en güzel biberlerinden biberidir.
Evet.
Bayan ablalarımız bunun yeşilini temizleme konusunda temizlerler.
Yani uç tarafını çıkartıyorlar.
Uç tarafını yeşilini çıkarırlar.
Şu hale geliyor.
Gelir.
Çıkarılmış hali. Kız çekirdekler içinde kalacak şekilde.
Bunu da e, çekirdekler içerisinde kalır. Onu da biz makine ile parçalamadan parçalamadan kırmayla biberimiz daha daha köklerini etmeden, yalnız bunun tohumunu, ucunu temizleme konusunda ablalarımız böyle numarasıdır inşallah.
Daha rahat çıkartmak için. Yani biberi zayi etmeden Türkiye'nin bir numarası diyorsun ha. Peki abi burası ne abi Mehmet abi?
Tohumdur yani biberden kalan tohumdur yani bunun e, çekirdeği mi diyek?
Ha, tohum bu seneye kullanılacak mı?
Tohumu tohum. Kullanılır da bunu toz halinde bibere de katıyorlar ama yani bunun da alıcısı vardır, alırlar.
Yani bunu bunu eken de biber alıyor.
Eken biber alıyor.
Biber alıyor abi.
Evet.
Geliyoruz. Evet değerli dostlarımız.
Evet.
Tabii her yerin ayrı bir şeyi var, serilmiş ama burada ne yapıyoruz? Biberi herhalde makineye atıyoruz.
Burada tohumdan biber ayırıyoruz. Yani bu makine biber hem parçalıyor hem de tohumunu ayırıyor.
Ha, tohumu ayırıyor arka taraftan biberi.
Hem parçalanma hem tohum.
Burada biraz daha koyu görüyoruz olayı. Burası nedir Mehmet abi?
Şimdi biz bunu güneşe koyup güneşte tere koyuyoruz. Yani karaltma için.
Karartma.
Ha, bu karaltmadır.
Üstlerini niye kapattık onların?
Üstleri güneşten, ısıdan karalsın diye, yani doğal olarak daha siyah olmaz.
Ha, daha da ısı alsın diye. Naylonun altında durunca, yukarıdan güneş vurunca.
Yukarıdan güneş vurunca işte bu siyah oluyor, mor oluyor.
Buradakiler biraz daha gördüğünüz gibi siyahlaşmış.
Çünkü vuruyor, sıcak vuruyor. Şöyle çıkartmayayım da. Gördüğünüz gibi hatta kısmen biraz suyu da çıkmış. Tabii alan böyle. Yağmur falan da
Korkuyoruz ya artık bundan sonra her gün yağmur olabilir yani. <laughs> Olabilir.
her an yağmur olabilir diyorsun abi.
Yarın mesela hava şartları müsait. Hava artık yağışlı ama son zamanlara yaklaşmış.
Şuradan ne yapacağız abi şimdi? Biber mi atacağız?
Biber atacağız.
Tut abi. Nasıl atacağım bir göster abi, ondan sonra da ben atayım abi.
He?
Evet değerli dostlarımız, ne yapacaksın? Elinle makineye biber atacaksın.
Evet.
Ondan sonra kebaplara, ondan sonra menemene, ondan sonra salataya ne yapacaksın? Isotu katacaksın.
Biraz
Urfa'da akşamleyin dokuz dedim mi de yan gelip yatacaksın.
yatacak.
Doğru mu Mehmet abi?
Yatma yok.
Evet değerli dostlarımız.
on ikiye kadar çalışacak.
Ne, on ikiye kadar mı çalışıyorsun?
on ikiye. Şimdi burada tarlada çalışacağız. Ondan sonra da gece on ikiye kadar da evde makinenin karşısında bu toz halına evde gelir. Yani burada iş yerinde.
Evet. Yani şunu diyorsun Harun Bey, Urfa'ya Haliliye'ye geldin, bir işte emeğin olsun.
Evet. Evet. Evet.
Emek ver ki akşama yemeğin olsun.
Olsun.
Elinde de diyorsun biber küreğin olsun. Ver abicim.
Olsun al efendim. Ben dedim ki iyi senden bize isot kürekçisi olur.
Olur değil mi?
Olur tabii ya. <laughs>
Hazırları görüyorum Mehmet abi. Hazırları görüyorum maşallah.
Maşallah var.
Değerli dostlar.
<laughs>
Genzi yakacak bir acı geliyor. Ben alışık değilim tabii. Mehmet abi ve ablalar alışık. Rüzgar vuruyor ya. Daha işlenmemiş biberin acısı bile insana vuruyor vallahi.
Evet, acısı.
Kolay iş değil.
Ya Urfa'nın güzel acısıdır. Tabii ki yakmayan acısı, güzel acısı, tatlı acısı.
En güzel tatlı acısı diyorlar, doğru mu?
Evet.
Eyvallah değerli dostlarımız. Şimdi güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Evet.
Allah Allah.
<laughs> Evet efendim.
Mehmet abi. Gel kardeşim. Kaç numarasın sen?
<laughs> sekiz numara.
Me- Adı ne?
Zeynel Abidin.
Zeynel Abidin abi.
<laughs> Evet, ellerinden öper.
Sekiz tane bir çocuk var abi. Son.
Son. <laughs> Üç kız e, imamdır.
İmam. Eyvallah abi.
E, e, Allah razı olsun.
Allah daha çok versin inşallah.
Evet.
Torunları daha çok versin diyelim bundan sonrası için.
Evet, Allah razı olsun. Yani sekiz numaramızdır.
Eyvallah. Sekiz tane çocuk maşallah abi.
E, üç kız, beş de oğlan. E, evet.
Diyorsun ki abi, ŞANLIURFA'da görüyorsun Harun Şen, bizim ve eşlerimizin, torunlarımızın emeği
<laughs> Evet. Evet, evet. Evet.
çok fazla düşünerek yiyeceksin yemeği diyorsun. Doğru mu abi?
Evet, doğrudur.
Eyvallah abi.
Evet.
Yolumuza devam ediyoruz.
Yolumuza devam ediyoruz.
Evet değerli dostlarımız, Şanlıurfa'mızın, Türkiye'mizin biber uzmanı Mehmet abi şimdi biberleri bize tanıtacak. Bunlar da işlenmiş artık, bitmiş hali. Bu ne abi?
Bu sabahları yani ciğere, ondan sonra tost mu derler, sos derler. Sosta kullanılan biber.
Biber. Evet abi.
Biber. Bunlar çiğ köfteye kullanılan, yemeğe kullanılan, bu için e, yemeklere kullanılan biberler.
Bu çiğ köfteye kullanılan biber abi.
Yani biz o da isteyen mesela onu alır, o karaltılmıştır.
Bu abi.
Eğer derse benim illa çiğ köftem siyah olacak, onu alır.
Bu domates salçası mı?
O domates, bu da biber salçasıdır.
Bu da biber salçası değerli dostlar.
Evet. Bu da biber salçası.
Gördüğünüz gibi Urfa'nın zaten biliyorsunuz biberi, salçası meşhur. Yolunuzu Urfa'ya düşürürseniz bu biberlerden alın alın, sonra tatlı rüyalara dalın efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.